Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İyi Pizza Güzel Pizza oyununu oynayacağız. Ee, bakalım, ben bu oyunu önceden oynamıştım ama silmiştim arkadaşlar. Şimdi ilk yüklediğim için doğum tarihimi soruyor. Hemen buradan doğum tarihime giriyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, yeni oyunun ilk bölümüyle başlıyoruz. Hemen hemen başladık. Ee, şimdi bakalım ne çıkacak. Ee, yeni bir pizzacı mı? Hem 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 de benim çöplüğümü neye bulaştığının farkında mısın? Olur. Una mı peynirli mi yap görelim o zaman. Altı dilim soslu ve peynirli tabi diyelim. Ve hemen başlıyoruz. Yani bunu öğretmesine gerek yok. Çünkü ben zaten başlamıştım. Yani bu oyunu biliyordum. Ee, şimdi hemen yapıyoruz. Tamam. Peynir koyuyoruz. Evet, bunu da biliyorum. Bunu alıp fırına götürüyoruz. Hemen bakalım. Hemen şey yapıyoruz şimdi. Ee, keseceğiz pizzayı. Altı dilim yapmayı biliyorum ben yani. Hayatımda ilk defa pizza yapmıyorum. Binlerce pizza yaptım. Gerçek hayatta da yaptım. Oyunlarda da yaptım. Evet. Şimdi aldık. Hemen veriyoruz ona. Mükemmel diyor. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza mı? Asla usta fırıncı olamayacaksın. Ha ha ha. Göreceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Bir pizza istiyorum. Fakat o sosyete malzemelerine hiç bulaşmayalım. Sadece sos ve peynir. Tabii. Evet. Şöyle zaten ablacığım bende de öyle malzemeler yok. Bende sadece sos ve peynir var. Yani yeni açıldığım için fazla güzel şey, yani fazla malzemem yok. Ama gide gide bayağı güzel malzemelerimiz olacak arkadaşlar. Hemen e, pizzalarımız gelsin. Hemen geldi. Kesiyoruz. Ve veriyoruz. Hayatımda bu pizzayı değiştirecek. Evet. Şimdi bakalım kim gelecek. Pizza onun için buradayım. Neyli ama? Ah pardon, peynirli pizza diyor. Ee, evet, peynirli pizza. Herhalde sos oluyor yani peynirli pizzada. Şöyle hemen chicken yapalım. Hemen fırına koyduk ve bekliyoruz. Oh. Bu arada arkadaşlar bugün hava o kadar sıcak ki bazı ülke, bazı şehirlerde yağmur olabilir ama bu burası aşırı sıcak. Yani Hemen verdim. Vay vay be. Bir peynirli pizza. Sosu unutma. Sosu asla unutma. Tabii ki. Yani zaten neyli olursa olsun illa sos koyuyoruz arkadaşlar. Bir de böyle peynirler böyle aka aka. Ay canım çekti vallahi. Şimdi hemen fırınımızdan geçsin. Ve bunu hemen keselim. Evet. Şimdi şöyle hemen yapıyoruz ve fırına, ay fırına demişim. Kutumuzun içine koyuyoruz. Hayatımda hiçbir yemeğe bu kadar kadar muhteşik olamam falan diyor. Sana bir paketim var. İmzaya gerek yok. Tabii ki. Hemen açalım. Dünyada e, Derneğin T B T'de selamları. Mükemmel Dünyası'na hoş geldin. Bizden e, bir mükemmel arama kazandın. Evet. İyi günler. Belki öğleden sonra için bir pizza alırım diyor. Evet. Şimdi e, arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar reklam çıktı, kusura bakmayın. E, şimdi hemen böyle ücretsiz sucuk diyor. Hemen almamız gerekiyor bence. Şimdi bizim elli beş liramız var ee, ve bakalım, bence masa alabiliriz diye düşünüyorum. Masalar, kutular diyor. Kutular çok tatlı ama maalesef param şuna yetmiyor. Yaz kutusuymuş bu. Kırmızı kutu, şey kutu falan, kutular önemli değil fazla aslında ya. Koyu kutu, hediye kutusu. Neyse bunu sonra yaparız arkadaşlar. Ee, şimdi o zaman şey yapalım. Sonraki güne geçelim. Evet. Ne çabuk reklamlara verilmişiz ya. Evet, siz zaten okuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bunları hızlı hızlı geçelim. Bu hiç önemli değil. Bunlar yani daha sonra diyelim. Yani hiçbir zaman aslında reklam yani. Yok, reklam izlemeyeceğim bunun için. Peynirli pizzali güzel. Bir de benim gibi birinci ligde oyn- oynamamak için işlenmiş etler, ustalaşmış işlenmiş etleri en güzeli de tabii ki sucuk görelim. Bakalım. Olur. Sucuk, sucuklu görelim o zaman ve evet. Sucukların peynirli ve sos aralarında çaylayarak altı eşit dilim bebe dilimler görmek istiyorum. Tamam. Şimdi ilk önce şöyle sos koyalım.
Bu arada param bitiyor bakın yani şuradan mesela sucukları falan koyarken param falan bitiyor. O yüzden ben fazla düzgün koyamıyorum bunları ama pizza pizzadır yani. Değil mi? Şimdi bunu hemen yağlayalım. Ya hızlı hızlı geçiyor, bakın bakın ne kadar güzel. Hemen kesiyoruz. Kestik. Evet. Vay be, gerçekten bu bir pizza dermişim. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Ha ha ha. Ha. Sen öyle san. Sucuklu tabii ki. Hemen sucuklu veriyorum. Oyunu e, siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmına koyabilirsem koyarım. Koyamazsam koyamam. Ama e, oyunun adı İyi Pizza Güzel Pizza. Açık, açıklama kısmına koyabilirsem oradan alıp bulursunuz. Koyamazsam da Play Store'ya yazar hemen yüklersiniz. Şimdi burasını böyle büyütüp büyütüp duruyor. Yani ben bunu biliyordum zaten. Ya yanlışlıkla bir çöpe atıyordum. Etkilendim. Evet. Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Tabii ki de. Hemen sana sucuklu veriyorum abicim. Evet, inşallah beğenir. Beğenir bence ya. Çok güzel çünkü. Ben biraz yamuk koyuyorum ama ne yapayım? Evet, ikinci gündeyiz şu anda. Hemen kestik ve koyduk. Lütfen e, eğer bu videoyu bu saniyesine kadar izlediyseniz lütfen videoyu sarmadan izleyin arkadaşlar. Çünkü e, oyunun bütün her şeyini sizin görmenizi istiyorum o yüzden. Sos peynir hadi diyor. E, sucuk istemiyor musun? Sos peynir hadi. <laughs> Biraz hızlı. Peynir ve sos bu kadar. Biraz sinirli bir ablamız galiba. O yüzden hemen onu kızdırmadan yapıyorum. Hızlı hızlı yapıyorum. Ay ben buna mı bakacağım ya şimdi? Öyle koydum işte. Neyse. Orasını keşke yapmasaydım ama yapacak bir şey yok. Malzemem param bitiyor yani. Evet.
Hemen veriyoruz. Eh peki olur tamam. Evet. Sucuklu bir pizza. Sucuksuz e, sucuklu pizza sucuksuz ama. Nasıl yani ya? Üzerinde sadece peynir ve sos diyor. Tamam. Üzerinde peynir, yani sos peynir yani. Peynir ve sos diyor. Hemen günüm bitiyor. Hemen hızlı olmam gerekiyor arkadaşlar. Gün bitmesin. Evet, günün son pizzasını da hemen vakitinde yetiştirmem gerekiyor. Kesmedik. Kesmeyi unuttuk, artık onları evde keser arkadaşlar. Ee, biraz kızdı sanırım. Ama yapacak bir şeyim yoktu. Sürem bitiyordu. Ben ne yapayım ya?